Afyon'un temsil eden bu padişah bu saraydan çıkmış. Bu tatlı saray çıkması. Yani padişah zamanında varmış bunlar. O zaman çıkmaya başlamış. Afyon'da da böyle o zaman çok kaymak vardı. En meşhur olan zaten ekmek kadayıf bunu. Böyle meşhur olmuş Afyon'da.
Adım Burak, soyadım Köse. Afyonkarahisar doğumluyum. Hidayet abinin yeri işletmesinin 3. kuşak devam ettirmekteyiz. Dedem zaten Afyon'un bilinen ekmek kadayıfı ve kaymak üreticilerinden.
Benim ismim Hidayet Korkmaz.
65 senedir bu işi yapıyor.
1939 doğumlu. Babamla birlikte işe başladık. 60'ta. Yavrum o okulu bizi üniversite okulunun mezunu. Kendisi bitirdikten sonra
Bana da dedi ya oğlum dedi hani sıkışıyoruz bayramlarda yardıma gelsen falan dedi. Ben de o zamanlar üniversiteye yeni başlamıştım.
benim başka erkek çocuğum olmadığı için torunumu tercih ettim.
Olur dede dedim. Bayramlarda yardım etmekle başladı.
O da bu işi şey yaptı, benimsedi.
Daha önceleri pek sıcak bakmıyordu hani. Hani siz okuyun oğlum bu iş biraz zor, meşakkatli gibisinden.
Şu anda o devam ettirmektedir.
Bu şekilde başladı. Dedemin bayramlarda çağırmasıyla başladım bu işe. Yani en büyük zorluğu bizim mesai saatlerimizin çok uzun olması. Sonuçta kaymak ve tatlı işiyle uğraştığımız ve hizmet sektöründe olduğumuz için cumartesi pazar dahi çalışıyoruz. Bayramın birinci günü sabahleyin bile kaymaklar gelip kaymakları dağıtmak zorundayız biz. Bu sebepten dolayı yani bizim bayramımız dahi yok diyebilirim kaymaktan dolayı. Çünkü kaymağın her sabah sütlerin sağılıp kaymak yapılması gerekiyor. O sütün değerlendirilmesi gerekiyor. En büyük zorluklarından bir tanesi bu. Mesai saatlerinin bayağı uzun olması.
Şimdi ilk önce tatlı kadayıf, sabah kahvaltıları vermek üzere başladık. Babam 78'de vefat ettikten sonra ben devam ettirdim. Bir esnaf olarak işi en böyle temiz yapmaya mükafatını gördüm. İnsanlara nasıl hizmet verdiğimizi takdir ediyor.
26, 52. Aleykümselam. Yukarısı kaç? 13. 65. Kaç tane? Say abi. Bereketini gör. Bir müşterim bir gün telefon açtı. İzmir'den arıyormuş. Dedi kaçta kapatıyorsunuz? Ben dedim saat 7 gibi falan kapatıyoruz. Ben dedi yetişemem dedi. Ben dedim hani sizin için bir yarım saat bir saat daha beklerim. Yok dedi ben yarın geleyim dedi. Bugün yetişemem dedi. Dedim bizim için programımız yok dedi, zaten sizin için geleceğim dedi İzmir'den dedi. Ve ertesi gün geldi. Yani o gün yetişemeyeceğini söyleyip ertesi gün geldi. Yoğurt aldık biz daha yeni. Kaymakçı getiriyor bize yoğurdu ya.
Ne zaman kaymakçı getiriyor? O gün bu bana aldı benden iki tane.
Sorayım bakayım eğer lazımsa.
Hadi sor. Aldı gel yoğurt gel.
Lazımsa. Tamam lazımsa.
Yok.
Bir gün bir çocukla hanım gelmiş, tatlı yiyorlardı. Bu esnada hanımın o zamanlar 85'te falan 500 lira büyük para düşürmüş masanın altına. Fark edemedik. Baktık ki hanım gittikten sonra buradan şeyler kalkardı. Yolcu otobüsleri kalkardı. 72'de 73'te falan. Büyük bir telaşa kapılmış ve geldi. O esnada o kadar bir şey yaptık ki ne, bir sevinçle karşılaştık ki aklın hayalindir yani. Bu anımız oldu, olabilir yani.
Dedemle iletişim, dedem <laughs> müşteriler de bilir yani zor zor bir insan <laughs> ama yani aslında çok da şeydir yani böyle bir adım attığın zaman o sana bir adım atar. Müşteriler bazen bana kızıyor, beni azarlıyor tarzında düşünebilir. Yani yaş haliyle bir asabiyeti var evet ama bir tecrübesi de var yani. Müşteri şöyle düşündüğü zaman haklı duruma düşüyor dedem. Ya müşteri beni benim için azarlıyor.
Bizim şöyle durumlarımız, bu biliyorsunuz iki bayram olduğu için hem şeker bayramı hem kurban bayramı müşterilerimize cevap veremiyoruz. Buna çok üzülüyoruz. Üzüntüm bu yani. Başka bir şeyimiz yok.
Ne? Mesela kaymağı ne yapacaksın? Bu şekilde bir soru sorar dedem. Kaymak istediği zaman. Adam da düşünür ki ya ne yaparsam yapayım arkadaş bir tane kaymak ver der. Ama halbuki o kaymağı ne yapacağını onun için soruyor. Eğer yola gidecekse biraz daha yola dayanıklı, sütü biraz daha az, yumuşak bir, sert bir kaymak verir. Ama burada yiyecekseniz hani eve götürdüğünüz zaman hemen yumuşak kıvamında olan bir kaymak verir. Nerede kullanılacaksa ona göre uygun. Müşteri için soruyor halbuki. Fakat müşteri bu tavrından dolayı biraz yanlış anlayabiliyor. O konuya getireceğim. Bizim de dükkan içerisindeki iletişimlerimizde bize kızdığı oluyor, çok azarladığı oluyor ama tamamen baktığın zaman senin yetişmen için, menfaatin için.
Çünkü yetmiyor, kifayet etmiyor. Dışarıdan gelen yolculara veya aslında biz meşhurdur bayramlarda falan tatlı ikram ederler. Ekseri ekmek kadayıfı ve kaymak.
Bunu gördüğün zaman, anladığın zaman, yumuşak davrandığın zaman o da hemen yumuşuyor zaten. Böyle uzun sürmez asabiyeti. O şekilde güzel bir iletişimimiz var dedemle.
Tamam. Şu kaymak ne kadar oldu?
Kaymakta 50 lira manda kaymağı var şu an.
Normal yok.
Normal gelmediniz.
Aynı. 120. Bir tane manda kaymağı alalım.
Tamam.
Tatlı ne kadar olsun?
Esnaflıkta dedemden öğrendiğim en önemli şey bence sebat yani. Dedem bunu çok iyi başarmış. Yani daima 60-65 yıldır düzenli bir şekilde burada sabretmiş, sebat etmiş. İşin olmadığı günler olmuş, zamanı gelmiş. Dile kolay 60-65 yıl ne krizler atlatılmıştır. Bizim bile şurada 5-10 senelik bir hadisede ne çok krizler gördük, darbe girişimleri gördük. Neler görmüşler, neler geçirmişler. Ama bunlara rağmen yani hiçbir zaman istikrarını bozmamış. Zaten ticarette de önemli kurallardan bir tanesi bence bu istikrarı devam ettirmek.
Esnaflık büyük bir o şeyi yapar. Ne diyeyim, tecrübe veya zorluklarla karşılaşıyorsun. Ne gibi karşılaşıyorsun? Daima hizmette kusur yapmamak ve kendi yiyeceğin gibi karşındaki müşteriye de onu tavsiye yaparız. Bunun çok mükafatını gördük yani.
İnsan bir an ümidi kırıp da ya ben tamam artık hani bu krizden de atlatamayız, çıkamayız, tamam bittik deyip bıraktığı zaman, yenildiği zaman o oluyor. Yoksa diğer türlü o krizler olsun, bir takım kötü gelişmeler olsun bir şekilde geçip gidiyor ya. Evet zor geçiyordur belki ama bir şekilde geçip gidiyor ve arkasından o insanın beklediği o güzel çiçekleri veriyor bence yani.
Vallahi bundan sonra bunun devamını isterim. O da çocuklarına iltikat etmesini ve bu müessesenin kapanmamasını isterim.
Devam ettirmesini isterim ya. Sonuçta yani 60-65 yıllık bir emek kolay biriktirilmiyor. Sırf mesela bu emeğin devam etmesi, bu markanın devam etmesi için devam ettirmesini isterim yani.
Çünkü hemen hemen 84 vilayette, 84 vilayet var diye hemen hemen hepsinde bir tanınmış müşterilerimiz vardı.
Adam diyor ki mesela gittin nereye gidiyorsun, işte şu Afyon'a gidiyorum veyahut da Afyon'dan geçeceğim. Hidayet abime tatlısını almaya, kaymağını almaya veya sipariş veriyor. Ondan getir bana diye. Bunları duydukça iftihar ediyorum yani.
Dedem de zaten bu yönden çok memnun. Eski vermiş olduğu kararı, ya oğlum hani sen hani bizim iş zor, okusan daha rahat olur demesinin şu an yanlış olduğunu işin devam ettiği zaman görüyor ve hoşuna gidiyor. Çünkü artık iyice dükkana gelememeye başladı yaş haliyle. Birilerinin bu işi devam ettirmesi, hala da hizmet vermesi, bu markanın devam etmesi onun da bu konuda çok hoşuna gittiğini gözlemliyorum ben.
Öyle benimsedik. Başka bir isim şey yapamadım, koyamadım. Ve Hidayet abinin yeri olarak böyle tescillendik.